Dramları gün geçtikçe büyüyen mülteciler. Her insan gibi onlar da geleceğe güvenle bakmak istiyorlar. Savaşın ve yokluğun dehşetinden kaçıp, evlerini, yurtlarını terk edip sığınacak bir yer arıyorlar. Bu uğurda yüz binlerce mülteci Avrupa yollarında. Siz de onların elinden tutmak istemez misiniz? Time to Help Derneği olarak mültecilerin ihtiyacı olan elbise, helal gıda, eğitim, sağlık ve sosyal hizmetleri için yerel kurum ve kuruluşlarla birlikte hareket ediyor, kurduğumuz komisyonla mültecilerin her türlü ihtiyaçları adına gelen bağışları değerlendiriyoruz. Bu çalışmalarımızda sizler de bize destek olabilirsiniz. Gönüllü olarak mesleğinize uygun bir görev alabilir, yetim ve bakıma muhtaç çocuklar için koruyucu aile olabilir, kamplarda gönüllü çalışabilir, aileler için imkanlarınızı sunabilirsiniz. Bu gönüllü çalışmalar için kendi şehrinizdeki belediyelerdeki ilgili birime başvurup yapabileceğiniz hizmetleri yazdırmanız yeterli olacaktır. Şehrinizde size uygun bir görev yoksa bize ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Kullanmadığınız temiz ve sağlam dış giyim elbiselerinizi ayniyardım nokta com sitemiz üzerinden bize bağışlayabilir, onların giyinme ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Üretici firma iseniz, ürünlerinizi ihtiyaç olan kamplara birlikte ulaştırabiliriz. Maddi bağışlarınızla her türlü ihtiyaçlarının karşılanmasına katkı sağlayabilirsiniz. Şehrinizde yardıma ihtiyaç duyan mülteciler yoksa bizi arayın. Diğer şehirlerdeki ihtiyaca birlikte koşalım. Ayrıntılı bilgi için telefondan bize ulaşabilir, info at time to help nokta e u adresimize mail atabilirsiniz. Time to Help. Şimdi yardım zamanı.